Şimdi bir Romalı komutan var. Maximus. Kral bunu şap şup öpüyor. Ben nalları dikeceğim. Sen geç başa. Oğlumu siktir et diyor. Sonra oğlunu çağırtıyor. Varisim sen değilsin deyince Commodus babasını sarıla sarıla boğuyor. Hemen tahta oturuyor. Tabi önce bir kardeş tokatı da yiyor. Sonra hasetliğinden Maximus ve ailesinin köküne kibrit çakmak istiyor. Maxi bunlardan kurtuluyor da ailesi pert oluyor. O da köle arabasında zıplaya zıplaya eski gladyatörlerin eline düşüyor. Dövüştürüyorlar bunu maskeyle paso. Kimseyi affetmiyor. Onu bunu çiğ çiğ yiyor. Halk Maximus fanı oluyor. Kral çatlıyor kıskançlıktan. Aç lan kendini diyor. Bizimki miğferi indirince kral şok tabi. Aslan kaplan ne varsa dolduruyor sahaya. Sonra gel lan kapış lan diye diye gizliden sırtına bıçak sallıyor. Bir süre öyle kapışıyorlar. Commodus kendi bıçağıyla kendi ölüyor. Maximus da yere bayılıyor. Ölüyor mu ölmüyor mu belli değil. Havalanıp kırlarda başakları okşuyor. Karısına oğluna koşuyor. Film bitiyor.